Evet Gençler Birliği, sevgili Şevket'in videosuna Elif Hanım şöyle bir yorum yapmış. Gerçekten program hiç bitmesin istedim izlerken bir edebiyat öğretmeni olarak Türkiye'de özellikle programda da bahsedilen Z kuşağının tiyatroya biraz daha ilgi göstermesi hususunda epey çaba harcıyorum. Tebrik ederiz Elif Hanım sizi. Ee, ki şöyle söyleyeyim size, benim de ilk tiyatro hocam bir Türkçe öğretmenimdi. Yani okullardaki Türkçe öğretmenleri ve edebiyat öğretmenleri aslında ilk tiyatro hocalarıdır. Benim de öyleydi yani. Tiyatro kökenli olmak, sahnede yetişmek insana öyle başka bir eda katıyor ki, hmm, bu bize iltifat herhalde, teşekkür ederiz. İzlediğinizde de sokakta rast gelip konuştuğunuzda da bunu anlıyorsunuz. Çok naziksiniz efendim. İyi ki varsınız Hakan Bilgin, iyi ki var, varsınız Şevket Çoruh demişler. Çok teşekkür ederiz, çok naziksiniz. Kavuk, kavuk çok yakıştı demişler Şevket kardeşime. Çok kısa, otuz üç dakika, ben bir saat falan bekledim diyen var. Ee, evet aslında daha uzun olabilirdi. Bizim ilk videomuz olduğu için biraz da aslında e, amatörlüğümüze geldi. Şevket'te daha uzun uzun konuşabilirdik. E, çok başarılı sohbet, konuları başlıklar diye met etmiş bizi. Sağ olsun Murat. Teşekkür ediyoruz Murat'a. E, <laughs> bir de Furkan demiş ki adamın dizide gülmesi gerçekmiş. Normal hayatta da böyle gülüyormuş demiş. Demek ki normalde Şevket'imi hiç görmemiş. E, başka bir programda izlememiş. Evet, e, <laughs> Şevket aynen öyle gülüyor efendim. Evet, Suat şefimizin yorumları geliyor şimdi. Suat Durmuş biliyorsunuz çok önemli bir, aslında şef değildir. Kendi evde yaptığı yemeklerle bir fenomen olmuştur. Erkekleri mutfağa sokan adam diye adı çıkmıştır. Çok sevdiğim bir kardeşimdir Suat. İlk kez görüyorum Suat Bey'i. Çok samimi muhabbet, teşekkürler demiş Simge. Sonra Vedat demiş ki gözlerimi kırpmadan izledim. Suat abi adamdır demiş. Demek ki tanıyor, takip ediyor. Yunus kardeş severiz Suat abi, güzel adamdır. O kadar takipçisi var, hala mesaj attık mı aynı özveriyle, samimiyetle cevaplıyor. Bakın bu çok önemli ve çok özel bir şey. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Bize gelen yorumlara cevap vermeye çalışıyoruz. Sanırım Suat da bunu yapıyor. Yunus Emre kardeşimize de aynı samimiyetle cevap vermiş. Çok zor bir şey değil aslında. Bence her bu konuda tanınan, ünlü olan kardeşin cevap vermesi çok zor değil, verilebilir. Efe kardeşimiz e, tebrik ediyor. E, abone oldum, likeladım, bildirimleri açtım falan diyor, sağ olsun. Bizim istediğimiz her şeyi yapmış. Şimdi ilginç bir e, yorum var. Oyuncak oynuyorum diye biliyorsunuz bir aileye konuk gitmiştik. Ben de tanımıyordum onları. Çünkü benim çocuğum küçükken izlettiğim videoların içerisinde o dönem onlar bu işi yapmıyorlardı. Şimdi artık yapıyorlar. Bu konuda benim gibi tanımayan birisi bu videoyu şöyle görmüş. İlk defa bu program ile Oyuncak Oynuyorum kanalını gördüm. En çok izlenen üç videosunu izledim. Hiçbir şey anlamadım.
Ee, ve nasıl bu kadar izlendiğini anlam veremedim demişler. Ancak bilerek veya bilmeyerek hedef izleyici kitlesi olarak çocukları seçmeleri. Yani buraya da parantez açmış, çocuklara sussun diye YouTube'dan video açıp ellerine tutuşturan ebeveynler oldukça doğru bir seçim olmuş. Sanırım kendisinin çocuğu olmadığı için Mehmet Bey, e, çocuğu olmadığı için bunu test edememiş. Her şey bir yana ortada öyle veya böyle bir başarı var. Bakın bunu kabul etmiş kendisi. Tebrik ederim. Ailenize mutluluklar dilerim. Bu arada çocuklar çok tatlılar deyip de kardeşlerimizi buradan da selam olsun. Çok şeker çocuklardı gerçekten. E, Masal da hatta bir tanesinin adını. Onunla ilgili de Jale demiş ki Masal on yıl sonra MasterChef'te bence diye söylemiş. Çünkü yemek yapıyordu Masal, hatırlarsınız. Sizin sohbetiniz de çok güzel. Öyle lay lay lom değil. Öyle can alıcı güzel sorular soruyorsunuz. Karşı tarafta onu düşünmüyorsa bile düşünmeye sevk ediyorsunuz. Kanalınız canlı, güzel yerlere gelir inşallah diyor. Sağ olun, teşekkür ederiz. Böyle şeyler okudukça çok mutlu oluyoruz. Şimdi Jülide Hanım'a, Jülide Ateş'e sorduğumuz sorularla ilgili yorumlar gelmiş. Burada tabii biraz sesle ilgili bir sıkıntımız vardı. Çünkü orada stüdyoda çekim yaparken stüdyoda çok kısa bir sürede yer almamız gerekiyordu. Biz ısrarla o kırk sorunun sorulduğu platoda bu işi yapmak istedik. Orada bu sefer de Jülide Hanım'a onun soru sorduğu yerde biz ona soru soralım istedik ama çok kısıtlı bir süredeydi. Sesle ilgili bir sıkıntımız oldu ama çok da keyifli bir sohbet olduğu için problem seste olsa da biz onu gene de yayınlamak istedik. Onun için buradan genelde sesle ilgili söylenen şeylere özür dileyerek gösterdiğiniz alakaya teşekkür ediyoruz. Çünkü hepsi sesle ilgili problemi beyan etmişler. Ne demişler? Hakan Bey harika bir fikir. Başarılı ya da gündem olmuş, magazinel olmayan, hayat hikayelerini merak eden biri olarak işte bizim izleyicimiz. Bizim derdine yandığımızda bu magazinel olmak zorunda değil. Bir şekilde başarılı olmuş, magazinel de olmuş olabilir ama derdimiz başarı hikayesi. Kendini bir yere getirmiş. Sanatıyla, zerafetiyle, konuşmasıyla, bildiği işiyle bir yere getirmiş olan insanları tanınan tanınmayan herkese tanıtmaya çalışıyoruz. İnsanların kafasında olan soruları onlara sormaya çalışıyoruz. Ve böylece de bir şekilde insanların örnek almasını istiyoruz. İnsanların buradan yola çıkarak e, isyan etmek yerine, ben niye burada doğdum, ben niye burada yaşıyorum, ben niye böyle bir hayatım var benim demek yerine ne kadar zor durumda olan insanların bile neler yapabildiklerini görmelerini istiyoruz. İşte o kardeşlerimizden birisi e, bunu çok beğenmiş. E, başarılı işlerin arka penceresine ışık tuttuğu için beni daha da meraklandırdı. Sıkı takipçiniz olacağımı bilin. Tebrikler. Bu program harika. Jülide Hanım'a hayrandım. Ekibine de hayran oldum. Titizlik, disiplin, işbirliği kanalınız başarıları devam etsin diyor. Sağ olsun Ayşe kardeş. <laughs> Şöyle bir eleştiri vermiş. Mikrofon yerine tencere ile ses kaydı yapılmış güzel program demişler. Sağ olsunlar. Tencere kullanmadık ama bir dahakine denemeyi düşünelim. Tencerede demek değişik problem çıkartabilir. Evet, Emre'nin programı ile ilgili yorumlar oldu. Emre Kınay'ın, sevgili Emre'nin. Mesela çok güzel bir yorum gelmiş burada. Kızına Çocuk demedi de karakterli bir kadın olarak yetiştirmeye çalışıyorum dedi, mükemmel demiş. Emre'nin bir cümlesini alıp bunu beğenmiş. Güzel bir şey. doksan dokuz yılında Yılan Hikayesi'nde oynuyordunuz. yirmi bir yıl geçmiş. Zaman akıp gidiyor demiş Salih kardeş. Evet, yıllar önce Yılan Hikayesi'nde Emre ile beraberdik. Sohbetler çok güzel. Pandemi dönemi böyle güzel konukları izlemek demiş. Sadece ses kalitesi gene galiba bir problem olmuş. Başka bir mekanın sahibinde görüşmek üzere demiş Çiğdem kardeşimiz. E, Cem Özer'in programında izleyen bir misafirimiz de yıllarda hiç kaçırmadan izlediğim T V şovlarıyla bugünkü T V formatlarının temelinde harcı olan Cem Özer, şu anki konumunda daha üst seviyelerde değer görmeyi hak eden bir duayendir. Kesinlikle. Siyaset veya duruş her ne olursa olsun seçimi kendi yapmış biri. Seviliyorsunuz en azından kaliteli bir kesim tarafından demişler. Cem Özer bunu diyen Yavuz kardeş. Cem Özer bu ülkenin ilklerinden akıllı adam, başarılı adam ama nedense bir türlü çok sevilen gönüllere taht kuran bir adam olamadı. O da biraz aykırı biri olmasından herhalde keyifli bir sohbet olmuş demiş Çiğdem. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Sevgili Pelin, biliyorsunuz Kalben Derneği'ni konuk etmiştik. Kalben Derneği, Koruyucu Aile Derneği. Yani kimsesiz çocuklarla ilgili. E, aynı zamanda aynı kaderi yaşayarak bir hayat yaşamış ve sonra da böyle bir dernek kurarak bu kadere mağdur olan kardeşlerine daha iyi sonuçlar doğursun diye çalışmalar, faaliyetler gösteren Kalben Derneği'nin kurucu başkanıyla sohbet etmiştik. Onunla ilgili de çok güzel program olmuş diyenler var, süper program olmuş diyenler var. Böyle bir insanla tanıştığımız için teşekkür eden e, izleyicilerimiz var. Biz de onlara teşekkür ediyoruz. Evet, geldik Sarp Bozkurt'a. Evet, Sarp gerçekten mükemmel biriymiş. Aynı göründüğü gibi ayrıca çok güzel aktı video, sıkmadı yani diyor. Bu da önemli, bizim derdine yandığımız şeylerden biri. Özlem demiş. Seyirciyi sıkmadan hani YouTube'da izlerken böyle bir yirmi dakika ile otuz beş dakika arasına sokmaya çalışıyoruz. Sarp sen çok güzel bir insansın demişler. Evet, sevilen çok önemli bir karakter bence. Sen gerçekten geri zekalı mısın diye soran var. Bence tabii ki değil ki bu kadar başarılı olabilmiş. Tebrikler, kaliteli program hem insanı hem vicdanı bakımından örnek teşkil edecek iki güzel sanatkar Hakan Bey ve Sarp Bey çalışma fırsatı bulmuştuk. Teşekkür ediyoruz diyorlar. Bir film şirketi hatta yazmış. Bizde çalışmış. Teşekkür ediyoruz buradan onlara. Evet, Sarp'la ilgili söylenenler bunlar. Geldik İzzettin şefimize. Hasan Usta'nın şefi biliyorsunuz. Azerbaycan'dan selam olsun demişler. Kardeşiziz her zaman demiş Rüstem kardeşim benim. Kebap beklerdik yazanlar var ama bunu YouTube kanalıyla zor biraz kebap göndermemiz. O <laughs> ocak sürekli boşa yandığı için videoya odaklanamamış kardeşimiz. Hakan Bilgin bu soruları sen hazırlıyor ve spontane soruyorsan değme habercilere taş çıkartıyorsun. Ama hazırlanmış sorularsa iyi bir sunucusun. Yine iyi bir şey söylemiş. Olay şöyle sevgili misafirlerim. Normalde Aleyna diye kardeşim soruları hazırlıyor bizim misafirimizle ilgili. Ama o esnada o sorularla beraber ben ne kadar genel bir bilgi sahibine olsam bile o esnada canlı olarak o misafirimin e, anlattığı şeylerden yola çıkarak Sanki onunla sohbet ediyormuş gibi. Hani birisiyle konuşurken aklınıza bir soru gelir ya, benim de aklıma gelen sorular oluyor. İzzettin'e de öyle biraz ters köşe sorular sormuştuk. Ondan herhalde anlatmış. Ertan Altun'un videosunu izleyen bir kardeşimiz de azimli bir insan daha tanıdım şu an. İyi bir yere gelebilmek için azim gerekiyor. Bunu tekrar anladım. Teşekkür ederiz demiş. Süper. İsmet yazmış bunları. Teşekkür ederiz. Evet, zaten anlatmaya çalıştığımız başarı hikayeleri de böyle hikayeler aslında. İlhan Şeşen'in programıyla ilgili çok güzel bir program olmuş. İlhan Şeşen zaten her daim evimizin içinde çalıyor. Çocuklarıma da müziğini dinletiyor, öğretiyorum demişler. En kısa zamanda birçok aboneniz olması dileğiyle Hakan Bey. Sohbetiniz, enerjiniz çok güzel. Şimdi diğer videolara geçiyorum demiş. Harikasınız. Abonemiz sanırım Çiğdem Hanım. Bu üçüncü yorumunu okuyorum. Bizim zaten yapmaya çalıştığımız çalışma şu. Siz evinizde otururken televizyonunuzda veya laptopunuzda veya bilgisayarınızda bunu bizim YouTube videolarımızı açtığınızda sanki biz sizin evinize misafir olarak gelmişiz gibi, evinizin koltuğuna oturmuşuz, sizinle beraber sohbet ediyormuşuz gibi. Hatta bazen bazı misafirlerimiz, arkadaşlarım bana telefondan söylediği şeyler, buraya yazmadılar ama senin videoyu seyrederken muhabbete karışmak istedim. Ben de soru sormak istedim, içimden geldi gibi yorumlar yapıyorlar. Biz o samimiyeti oluşturmaya çalışıyoruz. Size tanıdığınız insanları daha iyi tanıtmaya, tanımadığınız ama bence memleketin tanıması gereken özel insanları da tanıtmaya çalışıyoruz. Asıl YouTube kanalımızın amacı bu. Mekanın sahibi de sadece fiziksel bir mekan değil, bir fikir sahibi olabilir, bir anlayış sahibi olabilir. Bir konuda e, inanabileceğimiz, güvenebileceğimiz bir insana da mekanın sahibi diyebiliyoruz. Müntena Hanım'la ilgili yorumlar gelmiş. Gelişmeye, geliştirmeye ihtiyacımız olduğu şu günlerde böyle güzel bir insanı geç de olsa tanımak çok iyi geldi diyor ki Müntena Hanım bilirsiniz Şanlıurfa'dan İstanbul'a göçmüş bir ailenin genç bir kızı. Türkiye'de, İstanbul'da ayakta durmaya çalışıyor. Birçok kendi gelenek ve göreneğini kenara bırakıp büyük bir gelişim gösteriyor ve şu anda İstanbul'un en önemli yerlerinden birinden eşiyle beraber bir otelin sahibi, bir temizlik firmasının patronu, iyi bir iş insanı. Tanımanızı isterim, videoyu izlemenizi ve çok da güzel bakış açıları olan bir hanımefendi kendisi efendim. Yine şahane bir sohbet olmuş Hakan Bey diyerek teşekkür etmiş Seda Hanım. Az önceki yorumu da Ayça Hanım yapmışlar efendim. Örnek bir girişimci Müntena Hanım, Türk kadının en güzel örneklerinden biri demiş Doktor Meral Hanım. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Evet, geldik Fenomen House'a. Şimdi Fenomen House, Hakan abi sen güzel güzel işte Şevket Çoruh'tu, Müntena Hanım'dı, Emre Kınay'dı, işte entelektüel insanlar, bu Fenomen House de diye çok eleştiri aldık. Fenomen House da gerçekten muhteşem bir fikir aslında. on sekiz yaşında bir çocuğun bulduğu bir fikre abisinin inanması, bir evde o fenomenlerin bir araya gelmesi, beraber bir şey üretmeye çalışmaları Bence bir başarı hikayesiydi. Onun için o insanlara inandım ve gittim. Hatta Hakan abi ben nasıl böyle bir yere düştüm dedim mi diye bir yorum yazmış sevgili Beyza. Hayır, öyle bir şey demedim. Hatta çok da eğlendim yani. Süper bir video olmuş. İkinciyi sabırsızlıkla bekliyorum demiş Dilan. Fenomenal'sa bayılıyorum demiş Esen. Bunlar işte takipçileri sanırım. Seni tanıdığımdan hiç pişman değilim. İyi ki varsın, her şeyi senin sayende öğreniyoruz demiş Indira. Indira her şeyi benim sayemde öğreniyorsa daha bir şey anlatmadım yani. Özbekistan'dan selam gelmiş gene. Bir arkadaş da Abuzer arkadaş demiş ki bunlara Covid yok herhalde. Garibana oluyor. Üç maymun oynamaya devam. Allah bildiği gibi yapsın. Biraz da sistem dolu şeyler söylemiş ama bizim oraya giderken bütün kadro Covid testi yapmıştı. Orada yaşayan kardeşlerimiz de yaklaşık on beş gün önce Covid testi yapıp on beş gün boyunca hiç evden çıkmamışlardı. Bu bilgiler ışığında biz oraya girdik, bu çalışmayı yaptık. Yani Covid on dokuz önlemleri alınmadan o evin içerisinde böyle bir çekim olmadı ki biliyorsunuz o çekimden yaklaşık bir buçuk ay geçti. Hiçbirimizde öyle bir şey geçmedi. Çünkü kontrolü yapmış olduk. Bir de bizim bu sırt sırta sorularımızla ilgili diyorlar ki işte daha sert sorular neden yok? Daha sert sorular neden yok? Bizim derdimiz sert sorular değil aslında. Tamamen konsept olarak biraz daha farklı bir şey yapalım duygusu idi. İşte yüzüne söyleyemeyeceğimiz soruları, bazen utanacağımız soruları sırtından sırtından söylesek olmaz mı dedik. Mizahi bir şekilde. Çünkü derdimiz gelen misafirimizi kötü duruma düşürmek değil. Gelen misafirimizin içinden bir magazinel bir sonuç çıkartmak değil. Gelen misafirimiz buraya geldiği için pişman olsun istemediğimiz için biz zaten kötü bir şey ve daha sert bir şey yapmak gibi bir niyetimiz zaten yok. Sadece eğlenmek istiyoruz. Bu eğlencenin içerisinde de o insanımızı daha iyi tanımanızı istiyoruz. Bazen bunu sert soruların içerisinde yapıyoruz. Bazen bunu normal soru sorarken yapıyoruz. Onun için o bir konsept değişikliği sadece. Bu kadar da ciddiye almayın yani. Sonra bir bölüm çektik, kriz masası diye. O kriz masası da aslında bugüne kadar neler yaptık, durumumuz nedir, bir, bir ay, bir buçuk aydır çekim yapıyoruz. Haliyle çalışmalar ne oldu, ne bitti diye biraz onları kontrol etmek istedik. Gündemde ne olduğunu kontrol etmek istedik. Bir de bizi tanımanızı istedik. Bizim içimizde nasıl bir tartışma var onu bilmenizi istedik. Onunla ilgili bazı yorumlar var. Mesela Doğan demiş ki böyle gündemden konuşulan ve kanalın ilerisi için ekip içi görüşmelerin paylaşıldığı sohbetleri görmek keyifli demiş. Bu karakterde sohbetlere devam edin. Aynı zamanda gündemdeki isimleri de magazine girmeden programlar yapılabilir demiş. İki haftada bir gibi yalnız Hakan abinin on on beş dakikalık gündemde yapılan işleri değerlendirdiği bir program hoş olabilir demiş. Benim değerlendirmeleri hoşlarına gitmiş demek ki. Sadakatsiz kısmı çok eğlenceliydi <laughs> demişler. Konuk önerim pandeminin en başarılı ismi Bartu Küçük Çağlayan diye geçmiş. Olabilir. Bartu kardeş tabii kendi bu işleri yaptığı için konuk olmak ister mi bilmiyorum. Hakan Bey, görüşünüz ve prensipleriniz için bir izleyici olarak teşekkür ederim. Böyle kaliteli içeriklere ihtiyaç var. Tek önerim bu çizgiden şaşmamanız. Keyifle izliyoruz. Harikasın. Sen izlemeye devam ettiğin sürece, senin gibi kardeşlerim izlemeye devam ettiği sürece bu kanal yaşamaya devam edecektir.
Ee, biz de bundan şaşmayı hiç düşünmüyoruz yani. Bu arada enteresan bir e, yorum gelmiş Nilüfer Hanım'dan. Çok şaşırdım gerçekten. Ah ah Hakan Bey diye girmiş. Uzak Doğu'da yirmi altı yıldan beri yaşayan birisi olarak Sadakatsiz dizisinde yaşanan olayların çok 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 daha fazlası Asya'da yaşanıyor, inanın demiş. Çünkü biz bu kriz masasında yok artık böyle dizi mi olur canım, saçmalamayın. Bir adam iki tane kadına aşık olacak. Bütün mahallede e, bu adamın başka bir kadınla birlikte olmasına he diyecek. Bunu herkes bilecek, bir tek karısı bilmeyecek. Böyle saçmalık olur mu diye konuştuğumuz için hanımefendi demiş ki bu anlattığınız Asya'da zaten çok var. Hele de orijinal bir Asya ülkesi olan Kore'den geliyorsa şaşılacak hiçbir durum yok demiş. Ama ben hala şaşkınım yani. Uzak Doğu'da yaşayan şeyler kimsenin aklına gelmeyecek, hayal bile edilemeyecek şeyler. O yüzden dizi sadece Asya'daki olayların yüzde birini yansıtıyor diyor hanımefendi. Çok büyük şoktayım şu anda. Sadece bunu söyletebilirim, söyleyebilirim. Türkiye için bazı şeyler çok ekstrem olabilir ama inanın Asya o ekstremlerin en ekstremlerini yaşamakta. Şaşkınım. Yani Güney Kore'de bu olay gayet normal bir şey olarak kabul ediliyorsa memleketimi seveyim yani. Çok enteresan. Biz demiş ki Allah'tan sadakatsiz konuşmak istemiyordum. Bir de konuşsan ne olacak demiş. Güzel bir eleştiri. Somer Şef, evet Somer Şef'le ben ilk defa o gün tanıştım ama çok sevdim. Çok keyifli bir sohbet yaptık Somer'le. Bence ahbap olduk düşüncesindeyim. Çok muhteşem bir sohbet olmuş. Bunalım geçiren insana motivasyon ediyor, neşe enjekte ediyor. Bunu diğer şeflere de davet ederek yaparsanız çok seviniriz. Evet, diğer şefleri de almayı düşünüyoruz ama hemen peş peşe almayalım dedik. Onlar da şu an çok yoğunlar zaten. Bu sanırım sekizinci gördüğüm Stuttgart. Artık göreyim okuyayım dedim. Stuttgart dün kazandırdı abi, bir istedim demiş. Birisi <laughs> sanki beni Stuttgart'ın gerçekten kulüp başkanı veya takım hocası falan zannediyorlar herhalde. Bu çakallarla dansla alakalı bir şey bu sevgili izleyiciler. Çakallarla dansta var olan böyle bir hikayemiz olduğu için, bir iddia hikayemiz. Onun için bu Stuttgart bir şey haline geldi. Hatta bir gün hiç unutmuyorum, o zamanlar havaalanında uçarken uçakla bir kardeşim geldi yanıma. Merhaba abi nasılsın dedi. İyiyim dedim. Bir fotoğraf çektirelim mi? Tabii dedim, çektirelim falan. Ben de çocukla böyle ilgilenince ben de çocukla ilgileneyim diye nereden geliyorsun dedim. Abi söylemeyeyim nereden geldiğimi dedi falan. Niye söylemiyorsun oğlum, nereden geldiğini söylesene, ayıp mı ne olacaktı? Abi boş ver dedi, sonra dedi sinirlenirsin falan dedi. Ya niye sinirleneyim? Çocuğun Almanca olduğu belli de hani o taraftan geldiği belli de ama nereden geldiğini öğrenmeye çalışıyorum. Soruyorum, hayır söylüyorum. Soruyorum, söylemeyeyim abi, soruyorum. Ya bir söyle vallahi sinirlendim falan deyince. Abi o zaman tamam madem bu kadar ısrar ettin dedi, Stuttgart'tan geliyorum dedi. E iyi dedim. Abi dedi sen dedi kızarsın diye dedi söylemedim dedi. Niye kızayım dedim. Abi siz dedi Şevket abiyle çok dedi sinirleniyorsunuz, kavga ediyorsunuz falan filan. Ve dolayısıyla Gerçekten burayı çok merak ediyorum. Ee, bir gün Stuttgart'a gidip orada statta bir maç seyretmek çok istiyorum. Çünkü bu takım çok den- gerçekten dengesiz bir takımmış. Bunu burada ilk defa açıklıyorum. Çekim esnasında Şevket'le beraber o sahneyi çekerken Murat Şeker yönetmenimize dedim ki ya bunu söylemesi de zor. Stuttgart falan. Bir de sarhoş oynuyorum orada. Stuttgart falan diyeceğim. Yani Hertha Berlin diyeyim, Barça işte ne bileyim Bayern Münih diyeyim, illa Alman takımı istiyorsan Mönchengladbach diyeyim dedim ya. Daha da zorlayayım dedim yani. Yok dedi, olmaz dedi, illa bunu diyeceksin. Abi zor, ne gerek var falan filan. Yok dedi, sonra anlatırım dedi. Sonra gerçekten takım şampiyonu yeniyor, sonuncuya yeniliyor. Bu kadar dengesiz bir takım. Hatta geçen sene Beşiktaş'tan Gomez gitti. İlgimi çekti. Takımda tanıdıklar olunca seyredersin ya. Takımı seyrettim. Birkaç maçını seyrettim. Gerçekten bu kadar hani on bir kişi saldırıp on bir kişi savunan ve işte dört sıfır yenilen, şampiyonu iki sıfır yenen. Dolayısıyla sakın ola oynamayın. Size tavsiyem o. Yani oynayacaksanız oynamayın. Sonra tekrar geldik buraya. Hakan Bey tebrik ederim. Kaliteli ve dolu bir sohbet özlediğimiz, bunu başarmışsınız. Somer Bey de samimi, dinlemesi olgun bir insan. Daha iyi tanımış olduk. Süper keyifli dinledim. Harika. Bizim de zaten yaratmaya çalıştığımız intiba buydu. Rıfat kardeşim sanırım Azerbaycan'dan çok güzel okuldu. Meraklı seve seve izledim. Konuğunuz takdir ettiğim insanlardan inşallah uzun ömürlü programlar demiş. Evet, Somer Şef konusu da böyle bitti. Geldik Murat Övünç'e. Evet, Murat Övünç'le ilgili de abi Murat Övünç'e mi gittin, niye oraya gittin, niye bunu yaptın diye bir sürü eleştiri geldi. Hatta yakın çevremden. Programın bir kalitesi vardı abi falan dediler. Ben de onlara önyargılı olmamaları gerektiğini, kalite denilen şeyin insanın kılığına, kıyafetine, cinsel yönelimiyle alakası olmadığını anlatmaya çalıştım. Onlar da, çünkü ben öyle bir kafada değilim. Kimin kim olduğu, hiçbir herhangi hangi siyasi görüşte olursa olsun, hangi e, takımı tutarsa tutsun, hangi memleketten olursa olsun insanları dinlemeyi, onlarla konuşmayı seven bir adam olduğum için bu konuda önyargılı biri olmayacağım için sadece soruları ben soracağım. Soruların ne sorulacağına ben karar veririm dedim ve gittim Murat'la yaptığım sohbette de Murat'ın nasıl bir insan olduğunu, nasıl bir çocukluk geçirdiğini, cinsel yöneliminin ne zaman keşfettiğini, bunu ailesinin nasıl karşıladığını, hiçbir magazinel derde düşmeden onun şu an yaptığı fenomen numaralarından daha çok ben hayatıyla ilgilendim ve e, cinsel yönelimi dolayısıyla topluma karşı, hayata karşı, ailesine karşı duruşunu da takdir ettim. Paraya kendini çok güzel satabilecekken duruşuyla bir mücadele vermiş ve şu anda da başarılı olmuş. O başarısını da takdir ettim. Yaptığımız program tamamen bunun üzerineydi. Arkadaşlar cinsiyetçi olarak değil de insan olarak değerlendirme yapmayı öğrenemedik. Demek ki işte bu arkadaş da benim gibi yorumlara cevap vermiş. E, ilah değiliz, yargı ancak yaradana mahsustur demiş. Tebrik ederim. Gene bir bunu Bahar yazmış. Özge de ön yargılı olmak iyi bir şey değildir arkadaşlar. Adam yaşadıklarını anlatıyor. Adam hayırsever Yardım ettiği ailelere, yardım ettiği çocukları anlatıyor diyor. Evladım da Allah bağışlasın demiş. Böyle bir yorum yapmış. Sizin sorularınız ve verdiğiniz tepkiler gerçekten harika. Kimse kimseyi yargılayamaz ama saygı duymak zorunda. Siz de bize bunu harika yansıttınız, emeğinize sağlık demiş. Bunu fark eden Beyza'ya da çok teşekkür ediyorum. İşte gene ön yargılı olanları anlamıyorum diye yazmış bir kardeşimiz. Bir arkadaş da bu yorumdan kendisinin haberi olmaz ve okumaz. Okusa da benim haberim olmaz zaten. Ama yüreği sağlam bu adamın demiş Murat için. Cinsel hayatı beni hiç ilgilendirmez. Sonuna kadar helal olsun adama. Tanışmış olsam yüzüne de derdim adamım diyen bir sürü tipten daha adam demiş. Ve resmi gösteremiyorum size ama böyle bıyıklı mıyıklı sakallı falan Mehmet kardeşimiz bayağı bir heybetli bir abimiz. Bunu diyorsa demek ki bir şeyi dinlemiş yani. Onun için ön yargılı olmadan izlerseniz çok sevinirim bu videoyu. Bu arada bir kardeş de <laughs> şöyle demiş, Mert kardeşimiz. Yazacak bir şey bulamadım bari helva tarifi vereyim demiş. Faydalı olmaya çalışan bu kardeşime teşekkür ediyorum. Tarifini değerlendireceğim ve <laughs> senin helvanı da yapacağız inşallah. Geldik Ramiz'e. Evet, son videomuz aslında bu. Ramiz de çok sevdiğim bir kardeşim. Çok iyi bir müzisyen bence. Güldür Güldür'ün müziklerini yapıyor. Kendi rap müziğini yapıyor. Birçok sinema filminin ve dizinin müziğini yapıyor. Sıkılmadan dinledik Ramiz müziği kadar kalbi de güzel bir insan. yirmi senedir müzik tarzını beğendiğim bir insan. Diyor ki Ramiz'in sadece müziğini biliyorsun ama Ramiz çocukken Bulgaristan'da doğduğunu, bir savaşın içine doğduğunu, isimlerinin aslında Rominov bilmem ne olurken Ramiz'e çevrildiğini falan bunları bilmiyorsun. Ben, ben mesela bu programda bunları anlatmaya çalışıyoruz biz de. Ee, Ramiz'in o tarafını dinlemenizi istiyoruz. Ramiz'in müziğini dinlerken aslında arkasında yatan o derdini, hayata karşı bu kadar öfkelenmesi gerekirken ne kadar naif bir insan olduğunu bilmenizi istiyoruz. Onun için bu hikayeyi yapıyoruz. Çok iyi bir grafiti ve karikatür çizermiş mesela. Bunu da yazan Cüneyt. Lisede aynı sınıftaydık ve ondaki sanatsal ışık o zaman da parıldıyordu diyordu mesela. Bak lise arkadaşı yazmış bunu. Başarılar kardeşim, seninle gurur duyuyorum demiş. Evet, yorumlar böyle. Yorumlarınız harika. Yorumları yazmaya lütfen devam ediniz. Biz bundan çok mutlu oluyoruz. Bu kanal sadece sizin için var olan bir kanal. Siz bu insanları tanıyın, siz bu insanlara soru sorun, siz bu insanlarla diyaloğa girin diye yaptığımız bir kanal. Onun için bize, bizim göremediğimiz başarı hikayeleri varsa, bizim bilemediğimiz Anadolu'nun herhangi bir yerinde gördüğünüz insanlar varsa ne olur bunları siz haber verin bize. Siz duyurun, biz onlara gidelim, onları tanışalım. Sizin tanıdığınız gibi başka insanlar da onları tanısınlar. Bu kanala sahip çıkacak olan sizlersiniz. Sizler bu kanala daha güzel yorumlar yapmaya, daha eleştirel, bizi daha öteye götürecek şeyler yapmayı başarırsanız bu kanal size daha çok seneler boyunca hizmet etmeye devam eder. Bizi izlediğiniz için, bizimle beraber kaldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu samimiyetten ve bu gerçeklikten vazgeçmeyeceğimizi bilmenizi rica ediyorum. Sevgiler, saygılar. Müsaadenizle.